Sonsuz olana sonsuz olmaz. Sonsuz. Çocukluğumdan hatırladığım anılarla biriyle uyandım bu sabah. Tanrı ile ilk konuşmaya başladığım zamanlardı. Orman yolunda babam ve annemle giderken o büyük görkemli ağaçları seyrediyor ve dizlerimin üzerinde durmuş arka koltukta gökyüzüne bakıyordum. İşte o an çok büyük bir şey istemiştim ondan. Öyle içten, öyle güçlü istemiştim ki annem asla ölmeyecekti. Ben ölmeden lütfen ölmeyecek. Beni her zaman çok sevecek ve ben onu hep sonsuz sevecektim. Sonsuz. Biz birbirimizi hiçbir zaman hiçbir koşulda ve şartta yalnız bırakmayacak ve o benden asla vazgeçmeyecekti, ben de ondan. Biliyorum hikayem buraya kadar çok sıradan çünkü hiç şüphesiz bunu dileyen milyarlarca çocuk vardı ve bense sadece bu çocuklardan yalnızca biriydim. Yaşamda gelmiş, geçmiş ve gelecek olan onlarca çocuk vardı mutlaka. Fakat sonrasında bu çocukların pek azının yolları annelerinin artık ölmeleri gerektiği konusunda kesişmişti eminim. Ben bile o zamanlar bunun tam tersini yine kendim bir gün bu kadar yürekten dileyeceğimi asla düşünmemiştim. O zamanlar ben bunu hiç bilememiştim. Bu arada kısa bir mola bölümü anneme de okudum tabii. O kadar acımasız bir bölüm değil. Anneme. Bir önceki yaşamımızda aramızda ne geçmişti sahi? Ne yaşamıştık biz, bana bu kadar derin bir düşmanlık beslemesine neden olan neydi? Bu sorular içerisinde kayboluyorum günlerdir, hatta yıllardır. Düşünüyorum. En iyi yaptığıma inandığım şeyi yaptığımı sanıyor ve düşünüyorum. Hiçbir yanıt benim onu anlamamda bana yardımcı olmuyor. Hiçbir gerçek geçtiğimiz ve geldiğimiz noktayı açıklamaya yetmiyor. Gölgelerin gölgeleri takip etme ruhu vardır. Belki de yanıt bu cümlede saklıdır. Çok göz alıcı, sarışın, uzun boylu, elmacık kemikleri çıkık, sıra dışı güzellikte, atletik vücutlu fakat bir kadında olması gereken en ince detayda kaslı. Güzel, aynı zamanda çok derin bakabilen bir kadındı o. İnatçıydı, otoriterdi, bilir kişiydi ve gerçekten bilirdi. En azından çoğu zaman. Çabuk kızar ve onaylandığında çabuk sönerdi. Otoriterdi işte, etkilerdi de. Hem de çok derin etkilerdi. Çevresine ışık saçardı veya lanetini ama her ikisini de en eşsiz haliyle yapardı. Ona kolay kızamazdınız. Her kızın ilk aşkı babasıdır ya, benim ilk aşkım oydu sanırım. İlk başlarda ben hep babam sanmıştım. O öyle güçlüydü işte, o öyle derin varoluş, öyle karambolde yok oluştu. O yoktan doğuş, doğuştan kayboluş tam anlamıyla bir kayıp, hiç bilinmez bir kazançtı ama hep kaybedendi. Bilmeden kaybetmeyi seçip bilmeden sevenlerdendi.
O çok büyük acıydı. O eşsiz sevgiydi. O sevginin yazılışı ve o en büyük sevginin yok oluşuydu. O tüm bu zırvalıkların gerçekten de hepsiydi işte. O benim sonsuzlukta kayboluşum, sevgi oluşum, kayboluşlardan, kayboluşlarımdan sonsuzluğa doğuşumdu. En nihayetinde sonsuzdu. Bu bölümde bu kadar. Teşekkür ederim vakit ayıranlara.